Merhaba, ben Mertinoks'tan Tuğçe. Bu hafta sizlere duş setlerini anlatacağız. Duş setleri 4 çeşitten oluşmaktadır. Robot duş setleri, sürgülü duş setleri, mafsallı duş setleri, panel duşlar. Peki bu saymış olduğum duş setlerinin genel özellikleri nelerdir? Robot duş setlerimiz paslanmaz çelik kromajlı olup L biçimli borudan üretilmektedir. Duş başlıkları orijinal ABS ham maddeden üretilmiştir. Tepe ve el duşu 2, 3, 5 ve monofonksiyonludur. Özel tasarım el duşlarımızda su tasarruf sistemi, kireç kırıcılı duş başlıkları, çift kenetli paslanmaz çelik EPDM hortumlu, kendinden contalı ve pirinç bağlantı uçlu spiral borulu, ergonomik kristal sabunluk, plastikten üretilmiş özel montaj ayağı görevi de gören krom kaplama yönlendiricisi ile her armatüre uyan adaptör ve montaj elemanları sayesinde düşük su basınçlarında mükemmel su akışı sağlar. %50'ye kadar su tasarrufu sağlamaktadır. Özel yönlendiricisi ile tepe duşu ve el duşu geçişleri çok kolaydır, sızdırma yapmaz. Montajı kolaydır. Sürgülü duş setlerimiz orijinal ABS ham maddeden üretilmiştir. 2, 3, 5 ve monofonksiyon duş başlığı seçenekleri bulunmaktadır. Kireç kırıcı özelliği vardır. Çift kenetli, paslanmaz çelik, EPDM hortumlu, kendinden contalı ve pirinç bağlantı uçludur. Dirsekli duş sistemi bulunmaktadır. Plastik veya kromajlı sabunluk çeşitleri mevcuttur. Her armatüre uyan adaptör ve montaj parçaları kutu içeriğinde bulunmaktadır. Düşük su basınçlarında mükemmel su akışı sunar. %50'ye kadar su tasarrufu sağlar. Her armatüre uygundur, montajı kolaydır. Mafsallı duş setlerimiz özel ABS ham maddeden üretilmiştir. 5 ve monofonksiyon duş başlığı seçenekleri bulunmaktadır. Çift kenetli, paslanmaz çelik, EPDM hortumlu, kendinden contalı ve pirinç bağlantı uçludur. Dirsekli duş sistemi bulunmaktadır. Her armatüre uyan adaptör ve montaj parçaları kutu içeriğinde bulunmaktadır. Düşük su basınçlarında mükemmel su akışı sunar. %50'ye kadar su tasarrufu sağlar. Her armatüre uygundur, montajı kolaydır. Panel duşlarımız inox, gümüş ve bilek olmak üzere 3 çeşitten oluşmaktadır. Monofonksiyonlu duş panellerimiz su tasarruf sistemi, çift kenetli paslanmaz çelik EPDM hortumludur. Panel gövdede bulunan yönlendirici batarya sayesinde hem üstteki tepe duşundan, hem el duşundan, hem de gövde üzerindeki jetlerden aşağıdaki batarya ucundan su akış özellikleri mevcuttur. Bu hafta duş setlerini anlattık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.